You know where you want to go. You need your compelling future. You need to keep pushing forward, and you can't expect others to get your dreams because they weren't downloaded in them. They were downloaded in you. And the last thing I'll say about this is stop waiting for permission, because the only person you need permission from is the person in the mirror.
Kurduğun ve inandığın hayaller var ama hiç kimse senin kadar inanmıyor diye sen de inanmayı bırakıyorsun. Sence de bu mantıksız değil mi? O hayaller, onlara olan inanç sana özel verildi. Çevrendeki herkese eşit oranda dağıtılmadı. Hayallerini herkese anlatıyorsun, kimse heyecanlanmıyor. Başlamak istiyorsun ama destek bekliyorsun. Gerçekleşebilecek tüm detayları zihninde sadece sen görüyorsun ama dışarıdan onay arıyorsun. İşte en büyük hata tam da burada başlıyor. Çünkü sistem tam tersi yönde çalışıyor. Herkesten önce senin inanman gerekirken sen başkalarının seni ikna etmesini bekliyorsun. O hayal sana verildi. Senin aklına gerekli olan motivasyonla birlikte yüklendi. Onların bunu anlamasını bekleme. Ve beklediğin her destekte, almaya çalıştığın her onayda bir adım daha geri gidiyorsun. Nörobilim uzmanlarına göre insan beyni sahiplenmediği hedefler için hiçbir zaman harekete geçmez. Yani dışarıdan gelen bir onayla değil, içeriden gelen bir karar varsa harekete geçiyoruz. O hayalleri de bir başkası değil, senin kendi beynin kodladı ve sen kendi elinle her şeyi bozmadan önce yapabileceğine inandı. Bu yüzden hayallerini bu kadar küçümseme, onlara bir şans ver. Tabii ki zorluklar olacak ama sen ona gerçekten inandığında çözüm için gerekli kapasiteyi kendinde bulacaksın. Hayal ettiysen yapabilirsin. Biri seni durdurmaya çalışırsa çok takılma. Çünkü senin gördüğün o hayali onlar görmedi. Ve son olarak izin almak istiyorsan aynaya bak. Çünkü gerçekten izin alman gereken kişi tam da karşında.